Bugün öyle bir diziye giriyoruz ki ne efsane senaryo iddiası var ne de büyük oyuncular. Ama bir neslin çocukluğunda iz bırakmış, izlerken hafif hafif gerildiği ama okula gittiğinde arkadaşlarıyla tartıştığı o dizi. Yani Bez Bebek. Bakın en baştan şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu zaten bir nevi bir çocuk dizisi. O yüzden bu diziye mantık hataları var, şurası zayıf vesaire diye acımasızca yüklenmeyi düşünmüyorum. Zaten bu videonun amacı pek de o olmayacak. Bu videoda şunu konuşmaya çalışacağım. Bez Bebek neden bizi çocukken hem mutlu etti hem de bölüm bölüm bizi ara sıra gerdi? Neden bazı karakterleri hatırlıyoruz ve neden bu dizi tüm kusurlarına rağmen hafızamızda bir yer edinmeyi başardı? Bunu konuşmaya çalışacağım. Elimden geldiğince sizlere nostaljiyi aktarmaya çalışacağım. O zaman hazırsanız videoya başlıyoruz. Dostlar, videoyu geçmeden önce videoyu sonuna kadar izlemeniz ve mobilden izliyorsanız videoyu hype puanı atmanız bana verebileceğiniz en büyük destek. O zaman videomuza geçelim. Dostlar, Bez Bebek temelinde masalsı bir evrende geçen iyilik ve kötülük arasındaki farkları ve bunun çatışmasını çocuklara aktarmaya çalışan basit bir dizi. Dizimizin merkezinde Nana isminde bir karakter var. Kendisi bir bez bebek ve dizinin ana kalbi. İnsan dünyasıyla oyuncaklar dünyası aslında iç içe. Dostlar, hikayemizde iki tane evren var. Birisi bizim normal dünyamız, diğeri oyuncaklar dünyası. Yani aslında kendisi az önce söylediğim gibi bir bez bebek. Oyuncaklar dünyasında yaşayanlar ölümsüzler. Yani en azından dizi bize başlarda bunu söylüyordu. Nana da bir gün doğum gününde insan olmayı diliyor ve o dilek dilemesiyle beraber insanlarla oyuncaklar arasındaki o dünya birleşmeye başlıyor. Ancak ortada da şöyle bir sorun vardır. Nana'nın insan olmak için belli bir süre dünyada hem oyuncak hem de insan olarak geçirmesi gereken bir süre vardır. O da genelde şöyle oluyor. Gece on ikiye kadar Nana insan, gece on ikiden sonra ise bir bez bebeğe dönüşüyor. Dostlar, Nana bir gün bir aileye gidiyor. O ailenin evine giriyor. Emre ve Yağmur diye iki çocuğun bakıcısı olarak giriyor. Zaman içerisinde Nana'nın bu sırrını Emre, Makbuş ve Yağmur öğreniyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam dizinin ilk bölümlerinde öğreniyor diye biliyorum. Tabii ki bizim asıl dünyamızdaki kişiler de Nana'nın bu sırrını öğrendikten sonra işte o noktadan sonra işler tam olarak sarpa sarıyor. Çünkü Nana'mız dünyaya geldiğinde aynı zamanda bir de aşık oluyor. Yani dizimiz bize aynı anda hem bir fantastik dünya anlatıyor, hem bir aşk hikayesi anlatıyor, hem bir iş dünyası anlatıyor, hem de çocuklar üzerinden bize bir okul hayatını yaşatıyor. E tabii ki çocuk dizimizin bir de kötü karakterleri var. Kötü karakterlerimiz de aslında çok net. Asıl dünyamızın kötü karakterleri Simge ve Özge. Simge karakteri Hakan'ın, yani Nana'nın aşık olduğu adamın evleneceği kadın. Özge de o kadının kızı. Bu arada Hakan da aynı zamanda Emre ile Yağmur'un babası. Oyuncaklar dünyamızın kötüsü de kıskanç ve fesat olan Joker'in ta kendisi. Joker mi? Şoker. Şoker diyorlar daha doğrusu. Şoker karakteri de aslında Nana'yı kıskanan bir karakterin ta kendisi. Çünkü o da insan olmak istiyor ancak Nana ondan önce insan olduğu için o artık insan olamıyor. Ve Nana gidecek diye onu kıskandığı için de hem dünyada hem de oyuncaklar dünyasında Nana'ya yapabileceği bütün kötülükleri yapmaya çalışıyor. Bir de dizimizin bir Kulina'sı var. Kulina da oyuncaklar dünyasının kraliçesi. O da sürekli Nana'ya dünyadayken yardımcı oluyor. Sadece dünyada değil, oyuncaklar dünyasındayken de yardımcı oluyor.
Bir yanda aile, okul, arkadaşlıklar, kıskançlık gibi gündelik meseleler varken diğer yanda ise büyüler, lanetler, kötü karakterler ve karanlık ormanlar bulunuyor. Dizi çocuklara basit bir yerden şunu anlatıyor. İyilik yapmak her zaman kolay değil ama yaptığın zaman da değerli. Kötülükse cazip olabilir ama her zaman bir bedeli vardır dedirtiyor. Şu noktaya değinmek istiyorum dostlar. Güzel ülkemin çocuk dizisinde bile dizimiz çocuklara bir aşk üçgeni anlatıyor dostlar. Simge ve Nana'nın Hakan'ı elde etmek için girdiği çabayı anlatıyor. Evet, Nana'nın Hakan'a olan sevgisi çok saf. Zaten Nana kendisi direkt olarak saf bir karakter. Gerçek hayatta öyle bir insan mı? O biraz tartışmaya açık bir konu. Yani dostlar dizimiz ufak ufak filizlenen aşk hikayesinde bile Hakan'ın Simge'den yavaş yavaş vazgeçip Nana'ya doğru kaymasının hikayesini anlatıyor. Neyse dostlar, dizimizde bölümler içerisinde yavaş yavaş karakterlerin başına sürekli bir şeyler geliyor. Nana ve Kulina ise tıpkı Selena dizisinde olduğu gibi bu kötülükleri yok ediyor. Hem bizim çocuklarımıza yardım ediyor, bazen çocuklarımız Nana'ya ve Kulina'ya yardım ediyor. Hatta yeri geliyor Hakan bile oyuncaklar dünyasına yardım edecek düzeye kadar geliyor. Çünkü dizinin sonlarına doğru artık Hakan'la Nana'nın kim olduğunu öğreniyor. Dostlar Bez Bebek dizisi Türk televizyonlarında tam olarak yüz bir bölüm sürüyor. Bakın yüz bir bölüm üç sezon boyunca gidiyor ve dizi bize bu süreç boyunca sadece aynı hikayeleri anlatıyor. Ama dostlar bu diziyi o zamanlarda sevmiş olacaklar ki hem bu kadar bölüm ilerleyebilmiş hem de hatırlıyorum reytinglerde de baya baya iyi gitmiş. Yani dostlar aslında baktığımızda Bez Bebek dizisi Türk televizyonlarında bir çocuk dizisi olarak özellikle kültleşen bir yapım. Şimdi dostlar ilk önce dizimizin olumlu yanlarına geçmek istiyorum. Bir kere bu dizinin gerçek anlamda bir çocuk dizisi olması bence bu dizinin en güzel yanlarından bir tanesi. Bu arada çocuk dizisi deyip geçtiğime bakmayın, bu diziyi genelde aileler de izliyordu. Çünkü ilginçtir ki dizinin böyle sürükleyen, saran bir tarafı vardı. Hatta ben o dönemlerde kardeşimle beraber izlerdim ve oturup böyle tartışırdık ciddi ciddi. Ve dizi çocuk dizisi olduğunu kabullendiği için aile sahneleri de çok güçlüydü ve sevgiyi özellikle aile içerisinde bizlere aşılıyordu. Her ne kadar Simge ve Özge karakteri kötü karakterler olsa da. Bu arada Özge ve Simge karakteri de, özellikle Özge karakteri bizim çocuklarımıza yani Emre ile Yağmur'a, ekran başındaki izleyicilere kötülüğün nasıl sonuçlar doğurabileceğini de gösterebiliyordu. Çünkü bu kıskançlık olsun, öfke olsun, birbirine sinirlenme olsun, bunun gibi duygular çocukların çok rahat bir şekilde bağ kurabileceği duyguların ta kendisi. Dostlar ikinci olumlu yanı, bunu bu arada olumsuza da koyarız ama önce bir olumlu yanından bahsedeyim. Korku ve gerilimi dozunda kullanması. Bence bu dizinin en ilginç tarafı buydu. Evet biliyorum bu bir çocuk dizisi ama dizinin bazı bölümlerinde ciddili bir şekilde gericilik unsuru vardı ve özellikle oyuncaklar dünyasına gittiklerinde işte bu Kulina'nın bir kardeşi vardı. Onun sahneleri mesela çok korkunçtu. Bir orman vardı. Yine o orman da korkunç bir yerde. Korkunç demeyelim de gericilik unsuru o kadar yüksekti ki yani o yaşta çocuk olan bir insan bunu izlerken böyle bir irkilebileceği bir durumdu. İşte o ormanın içerisindeki yaratıklar bir anda çıkması, tehdit etmesi, bir şeyler yapması, bizimkileri kaçırması vesaire vesaire. Hani bunlar ister istemez izleyiciyi ve özellikle çocukları geren unsurlardı. Lütfen bana katılanlar varsa yorumlara yazsın. Ha, ama şunu da söylemek istiyorum bu korku unsuruyla ilgili. Bence bu diziyi akılda kalıcı yapan unsurlardan bir tanesi de gerilim unsuruydu.
Dostlar, dizimizin diğer olumlu yanı Şoker karakterimizin ta kendisi. Bence bu dizinin en güzel bir şekilde yazılan karakteri Şoker karakteriydi. Yeri geldiğinde komedi unsurunu sağlıyordu, yeri geldiğinde gericilik unsurunu sağlıyordu. Ve işin en güzel tarafı da şuydu, bu karakter hiçbir zaman çizgisini bozmuyordu. Kulina'dan her zaman korkuyordu, onun karşısındayken korkuyordu yani. Ne böyle tam komik bir karakterdi, ne tamamen karikatürize edilmiş bir karakterdi, ne de yumuşatılmış bir kötüydü. Tam böyle hepsinin ortasında karman çorman bir karakterdi. Karman çorman dediğime bakmayın, işin ilginç tarafı izlemesi bayağı keyifli bir karakterdi. Ve bence bu tutarlılık çocuk dizisi için bile çok önemli unsurlardan bir tanesi. Dostlar, dizimizin dördüncü olumlu yanlarından bir tanesi hikayenin çizgisini uzun süre boyunca koruyabilmiş olması. İlk iki sezon için söylüyorum. Özellikle dizimiz ilk dönemlerde hiçbir şekilde savrulmuyordu. Her bölüm aynı temel çizgi üzerinde ama farklı hikayelerle ilerliyordu. Ve bu hikayeler bölüm ilerledikçe daha da keyifli hale gelebiliyordu. Nana ve Hakan üzerinden işlenen ve yazılan aşk sahneleri, aşk hikayesi bence gayet saf ve temiz işlenen hikayelerden bir tanesiydi. Simge karakterini dışarıya atarsak tabii. Dostlar, dizimizin olumsuz yanlarına geldiğimizde yine aşk üçgenini bir kenara koyarak yorum yapıyorum. Sürekli olarak oyuncu değişimi o dönemlerde çok fazla yaşanıyordu. Sadece Bez Bebek için söylemiyorum. Çoğu dizide bu durum vardı. Aslında o dönemlerin bir modası gibiydi. Ve Bez Bebek dizisi de o furyaya katılan dizilerden bir tanesiydi. Hakan karakteri değişmişti, öyle hatırlıyorum. Onun değişmesi zaten baya baya bildiğiniz inandırıcılığı kaybetmişti. Çünkü düşünsenize, karaktere alışıyorsunuz ve bir anda bir bakıyorsunuz farklı bir karakter geliyor. E tabi bu durumda dizinin ister istemez inandırıcılığını zedeliyordu. Bugün pek alışık olmadığımız bir şey ama özellikle o dönemlerde çok fazla hissediliyordu. Dostlar, ikinci olumsuz yan her Türk dizisinde olduğu gibi sonlara doğru artık temponun kaybediliş problemi. Bence dizinin ilk bir buçuk sezonu çok güzel bir şekilde ilerledi. Çıtayı baya baya arşa yükseltti. Hikaye vardı, merak vardı ama sonlara doğru belli ki hikayenin konusu artık yavaş yavaş azalmaya başladı. Tükenişe doğru gittiler. Tempo düştü, hikayeler artık aynı hissi vermemeye başladı. E tabi haliyle de beklenti artık karşılanmama durumuna kadar geldi. Üçüncü ve en önemli olumsuz yanımız bence kesinlikle okul sahnelerinin harcanması. Dostlar, bu dizinin başlarında okul tarafı çok önemliydi ve hikaye çoğu zaman onun üzerinden dönüyordu. Ama ilerleyen bölümlerde bu kısım hep oldu bittiye getirildi. Klasik Türk dizisi hastalığı diyorum buna da. Bir şeyi kur, ya sonuna kadar cılkını çıkart ya da tamamen kenara at mantığı. Ve bence dizinin final yapmasının sebepleri de bu saydığım üç sebepten dolayı diyebilirim. Ve evet dostlar, Bez Bebek belki kusursuz bir dizi değildi. Zaten olmak zorunda da değil. Çünkü zaten dizinin öyle bir iddiası yoktu. Bu bir çocuk dizisiydi. Yeri geldiğinde korkutan, geren, düşündüren ve en önemlisi hafızamızda kalan, yer edinen bir çocuk dizisiydi. Ve bugün dönüp baktığımızda hala şu bölüm vardı ya diye konuşuyorsak, Şoker'i, o ormanı, o karanlık sahneleri hatırlıyorsak bence bu dizi görevini yapmış demek diyebiliriz. Belki teknik olarak eskidi, belki temposu düştü ama hiç şüphesiz çocukluğumuzda bıraktığı his hala duruyor. Ve bazen bir dizi için en büyük başarı da budur. Evet dostlar, benim Bez Bebek dizisi hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Peki sizler bu dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı, aynı zamanda videoyu buraya kadar izlediyseniz de videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya hype puanı atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.